Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir e, içerik sunmak istedim. Bu e, bir haber detayı olacak. E, T A V Havalimanları'nın işlettiği havalimanlarında yolcu sayısı Eylül'de yüzde altmış bir azalmış değerli dostlarım. Bunun büyük etkisi tabii ki de e, virüsle alakalı olan e, bu koronavirüs sürecinin e, ilerlemesi ve e, belli başlı kısıtlamalardan dolayı da buna aşırı derecede bir etki oldu ve yurt dışından gelen dış hatlardan gelen yolcu e, akışıyla alakalı da bazı kesilmelerden dolayı bunlar yaşandı. E, aynı döneme nazaran e, yüzde altmış bir oranında bir azalma ciddi bir e, oran. Bu da tabii ki de bilançolarına e, veya veya yani bilançolardaki net kâra ve bunun yanında gelir tablosundaki hasılata da e, o oranda yansıyacağı anlamına geliyor. Habere baktığımız zaman T A V Havalimanları tarafından yurt içi ve yurt dışında işletilen tüm havalimanlarında yolcu sayısı Eylül ayında yüzde altmış bir düşüş göstererek üç milyon dokuz yüz üç bin beş yüz elli sekiz olduğunu gösteriyorlar. Bunun dışında değerli arkadaşlar, bakın bir yenileme de burada yüzde altmış bir azaldığıyla e, alakalı ve burada bir tablo eklenmiş. T A V Havalimanları tarafından yurt içi ve yurt dışında işletilen tüm havalimanlarında yolcu sayısı Eylül ayında yüzde altmış bir düşüş gösterdi. T A V'dan yapılan açıklamaya göre şirketin dış hat uçuşlarda yolcu sayısı yüzde altmış beş düşerken iç hatlarda ise yüzde elli bir düşüş göstermiş değerli dostlarım. Burada rakamsal ifadelere sizler bakabilirsiniz. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Bakın Ankara'da mesela geçen yılın aynı döneminde on milyonken şu an dört milyon civarında. Dış hatlarda bir buçuk milyon civarındayken altı yüz bine düşmüş. Bunun dışında İzmir'de dokuz milyon iken dört milyona. Dış hat iç hatları saymıyorum. Burada Gazi Paşa var değerli arkadaşlar. Burada dokuz yüz iki binden yüz doksan altı bine düşmüş. Bodrum dört milyondan bir milyona düşmüş. Antalya yirmi dokuz milyondan yedi milyona. Dış hat iç hat var, onları söylemiyorum. Medine altı milyondan altı buçuk milyondan bir milyona düşmüş. Tunus iki milyondan iki yüz bine düşmüş. Gürcistan dört milyondan beş yüz bine düşmüş. Makedonya ise iki milyondan altı yüz otuz iki bine düşmüş. Zagreb ise iki milyondan yedi yüz elli sekiz bine düşmüş. Toplam olarak baktığımız zaman değerli dostlarım, burada bir yüzde altmış birlik düşüş, dış hat olarak yüzde altmış beş, iç hat olarak da yüzde elli birlik bir orana tekabül ediyor. Tabii ki de bu oranlar e, ve oransal ifadeler e, bilanço ve gelir tablolarımıza da aynı oranda yansıyacağını düşünüyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar.